Arkadaşlar herkese merhaba. Bu gün bir challenge yapacağız. Bu challenge'ımızda hesaplaşmada öldüremediğimiz kişi kadar altınla bir şey almaya çalışacağız. Altın dediğimde arkadaşlar mesela bir kişi öldüremezsek 100 altın harcamamız gerekir. Öyle düşünün. Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyiz ve Darryl'ı öldürebiliriz ve Darryl'ı öldürdük. Şimdi tam ortalara geçmek istiyorum ama ortalarda da kesin Bull falan vardır ya da Shelly. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir Shelly orada. Arkadaşlar buz burada. Buzu niye burada kullandıklarını bilmiyorum çünkü burada güçsüz. Ortada. Aa, arkadaşlar oradan şey geliyor. İsmini unuttum bunun. Monkey'di neydi işte, o geldi, öldürdüm. Arkadaşlar şu an belki Bull gelir bize saldırır diye birazcık geriye çekilir. Çünkü görmüştüm Bull vardı. Arkadaşlar şimdi içeriye girdik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Bull vardı arkadaşlar, konuşamadım. Bull arkadaşlar, Bull'u öldürmeyi başardık. Şu an kaç kişi öldürdüğümüzü bilmiyorum. Arkadaşlar burada da şey vardı, ismini unuttum bunun. İşte bunu da öldürebiliriz rahat. Arkadaşlar gücünü kullandı, aslında bize de yarar bu. Çünkü en azından gizlenebiliriz. O yüzden onu öldürmemeye karar verdim. Birazcık saklanalım. Oradan biri geçti ilk önce. Arkadaşlar şu an buz orada. Arkadaşlar Shelly şu an beni öldürdü. Bu yüzden ise yapacağız. Arkadaşlar şu an yeniden gittim baktım. Ve arkadaşlar 3 kişi öldürdüm. Ve benimle birlikte 600 kişi öldürdüm. 600 para harcamam lazım. Ama ben o kadar para o öyle bir şey yok. O yüzden 800 puanlık bir şey almam lazım. Yani paralık bir şey alacağım. 800 şey harcamak için, para harcamak için neyi alsam bilmiyorum. Ve arkadaşlar bence Crow alayım çünkü en azından Crow güçlü bir karakter. 800 para harcasam bir şey olmaz. Evet arkadaşlar bu video bu kadar.